Esenlikle konu sorumluluk paylaşımı. İnsanların birbirleriyle yardımlaşabilmesi ve acılarını gidermeye çalışmaları bir vicdani gereklilik olduğundan, günümüzde mesela bir Suriye'de, Orta Doğu'da veya dünyanın çok daha farklı ortamlarında var olabilen zulümlerin giderilmesi için insanların birbirlerinin dertleriyle dertleşebilmeleri ve birbirlerini olabildiğince desteklemeleri bir gerekliliktir. Fakat insanlar genellikle zenginleşince şımarabiliyorlar. Dünyada ateizmin en fazla yaygın olduğu yerler insanların şımarıklaşabildiği yerlerdir. Sıkıntılardan, dertlerden ciddi oranda uzak ve bu nedenle ciddi oranda artık din dışı, din karşıtı bir düşünceye yönelebilmiş kişilerdir. Fakat en fazla dine yönelenler de genellikle zor durumda kalabilen insanlardır. Hatta ateizmle teizm karşılaştırıldığında ateizmin en az olduğu süreçler savaş sıralarıdır. En bol olduğu süreçler ise savaşsızlık ve refah ortamlarıdır. İsveç'te, İsviçre'de ateizm yaygın. Çünkü oralarda bir savaş yok. Fakat bir diğer taraftan Suriye ile Irak'ta ciddi oranda bir inanç egemenliği var. Çünkü oranın insanı yıllardan beri acı çekti. Kürtler kimliksiz kaldı. Araplar baskı altında kalabildiler. Hama'da 30 bine yakın insan öldürüldü. Halepçe'de 5 bine yakın insan kimyasal silahlarla katledilebildi. Veya buralarda JITEM veya daha farklı bazı örgütler, devlete bağlı veya devlet dışı insanlara zulmedebildiler. Ve insanlar zor durumlarda kaldıkça bir yaratıcıdan yardım istemeye yönelebildiler. Fakat insanların önce birbirlerinin dertleriyle dertlenmesi gerekliydi. Ki Kur'an bile der, katiluhum, savaşın onlarla ve azibhumullahu bi eydikum. Onlara sizin ellerinizle azap etsin. Allah onları sizin ellerinizle azaplandırsın. Demiyor Kur'an direkt her şeyi ben yaparım, siz sadece dua edin. İnsanların olanaklarını değerlendirmeleri bir gerekliliktir. Fakat insanlar kapılarına gelen bir fakire Allah versin diyebilecek kadar çıkarcı olabiliyorlarsa, bir mücadeleyi de Allah'a bırakabilecek kadar korkak olabiliyorlarsa ve buna karşın barışçı olduklarını iddia eder ve bunları savunabiliyorlarsa onların ikiyüzlülüklerinin göstergesidir.
Kur'an der: Ve izâ qîle lehum enfiqû mimmâ razakakumullah. Ne zaman ki denildi onlara Allah'ın sizi rızıklandırdığından siz de harcayın. Kâlellezîne keferû, dediler ki o küfredenler, lillezîne âmenû, inanmışlara, enut'imu, doyuracak mıyız? Men lev yeşâ, eğer isteseydi Allah et'ame, Allah doyururdu, o onları doyururdu. İn entum illâ fî zalâlin mubîn. Sizler ancak apaçık bir sapkınlıktasınız. Allah'ın kendilerini doyurabileceği kişileri biz mi doyuralım anlamında. İşte insanlar kendi sorumluluklarını yapmayınca zamanla kimi insanlar ciddi oranda kinlenebildiklerinden bunları artık belli örgütlere, silahlı örgütlere yönelebilmekle, onları desteklemekle veya onlara katılabilmekle bu duygularını tatmin etmeye yönelebildiler. Ve zamanla silahlı örgütler türedi. Ve bu defa bu insanlar silahlı eylemlere başlayınca bunlar nereden başımıza musallat oldu? Bunlar sapıtmış insanlardır. Bunlar gerçekleri bilmeyen insanlardır. Bunlar katli vacip insanlardır denilerek geçmişte kendilerine selam verilmeye tenezzül edilmeyen insanlar ellerine silahları aldığında bu defa ciddi oranda bir korku kaynağı olmaya başladıklarında artık bu insanlar da insanların ikiyüzlülüklerini önceden bildiklerinden dolayı işte o kendilerini geçmişte samimi temelde eleştirmeyen insanların böylesi sözlerini de samimi olarak bulmayacaklarından dolayı onların sözlerine itibar etmeyecekler. Sahtekarlıkla iş olmaz. Merkez dürüstlük temel, merkeze dürüstlük yerleştirilmez ise insanlar birbirlerine samimi olarak etki edemezler. Eğer bugün dünyada ciddi oranda zulümler varsa bu zulümlerin giderilmesi için kimi insanlar barışçıl olduklarını iddia etmelerine karşın zevk ortamlarında başkalarına selam vermeyi bile istemez, başkalarının derdiyle dertlenmeyi önemsemez, kendisinden daha fazla değerli gördüğü bir sevdiği veya bir ilkesi olmaz durumdaysa, zor duruma düştüğünde bu defa çığırtkanlık yapıyorsa, bu insanın samimi olmadığının göstergesidir. İnsanların zor durumlarda, dertli durumlarda olan insanlara vicdani bir durumla, ilkeyle o yardımcı olabilmesi gerekli. Tümcemde yanlış olarak olabiliyorsa özür arzıyla insanların vicdan merkezli birbirlerine yardımcı olmaları gerekli. Şu an bir Örgüt saflarına bakılsa, genellikle silahlı eylemleri yapanlar her ne kadar aralarında üniversite mezunu veya buna benzer nitelikte insanlar olsa bile geneli eğitim bakımından sorumlu, ciddi bir mesleği olmayan, hayatı düzenli olmayabilen insanlardır. Şahıs zaten işsiz, kahvehanelerde veya bir patronun emri altında. Bu insanlar, insanların aşağıladıkları, insanların pek önemsemedikleri kişiler. Ve bunlar zamanla içlerinde bir öfke hissediyorlar. Ve bu öfke kendilerini artık tatmin edebilecek belli arayışlara onlara yönlendirdiğinden artık basit bir silahlı mücadele çağrısı onlar için ileri düzeyde bir kurtuluş merkezi olarak, nedeni olarak zannedilebiliyor. Ve zamanla bu insanlar bu türden eylemlere yönelip artık ciddi bir etki oluşturduklarında bu defa insanlar ne kadar bunları eleştirse de kendilerine pek etkili olmayacaklarından dolayı ne olursa olsun insanların düşürülmüş olan insanları hor görmemeleri gereklidir. Eğer bugün sen bir insanı fırıncıdır diye, dilencidir diye, hırsızdır diye, uyuşturucu bağımlısıdır diye hor görürsen, zamanla bu insan kimi olumsuzluklara bulaşır ve başkalarına da bulaştırır ise bu insanın yapmış olduğu olumsuzlukların kısmı bir sorumlusu da sen olduğundan böylesi durumları başta önleyebilmek için insanların olabildiğince insanlara karşı kendisinin belli konularda olanaklarını sunabilmesinde fayda var. Kur'an der: وَلَا تُبَذِّرْ تَبْزِيرًا, savurdukça savurmayın. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ. Elini boynuna dolama, tamamen de açma. فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا, kınanan, yorulan olarak oturursun. Tamamen insanın tüm olanaklarını insanlara sunması anlamında da değil, insanlardan tamamen uzaklaşıp tüm olanaklarını insanlardan uzaklaştırma anlamında da değil. Paylaşımcılık. Fakat insanların köpeklerine sarf ettikleri bir mama masrafı kadar sigaralarına, çaylarına, kahvelerine, etlerine, yedikleri et gıdaları, et türü yiyeceklere sarf ettikleri kadar eğer mazlum olan insanların, yeryüzünde zorluk içerisinde olan insanların o zorluklardan kurtulabilmeleri için bir harcama yapsalardı, dünyada bir tane fakir, işsiz, barınaksız kalmazdı. Bir taraftan kimi insanlar güya ağaç sevme iddiasıyla belli yerlerdeki inşaat çalışmalarını bile engelleyebilmelerine karşın eğer piliç ve kuzu eti yiyorlarsa bu insanlar şerefsizdirler. Sen Bir pilicin, bir kuzunun etini yiyebilmene rağmen, onun o kesiliş sürecindeyken çektiği acıyı anlayabilmene rağmen, eğer buna rağmen onu sen yiyorsan, işte bu insanın şeref sorunu olduğunun göstergesidir. İnsanların ikiyüzlü olmaması gereklidir. Ki insanlar doğruyu bulsun. Sen eğer bir taraftan başkasına farklı bir yüzle, diğer taraftan başka bir ortamda farklı bir yüzle davranırsan, gerçekleri bulman, yaşaman zorlaşır. Bu nedenle insanların bir taraftan ağaç sevgisi iddiasında bulunup, bir taraftan da hayvan eti yemeleri ve özellikle onların yavrularından, kuzu etinden özellikle, piliç etinden hoşlanmaları insanların namussuzluklarının göstergesidir. İşte sen kendi piliç etine, kuzu etine para harcayacağına o mazlum olan insanların o mazlumiyetten kurtulması için paranı harca. Sigarana, kahvene, çayına para harcayacağına o mazlumlara harca. Esenlikle.